Emir Berke Zincidi'nin babası iflas istedi. on yıl önce kurulan Zincidi Sinema için iflas talebi doğrudan şirket sahiplerinden geldi. İstanbul Anadolu ikinci Adliye Ticaret Mahkemesi'nde açılan davada şirketin iflasına karar verilmesi istendi. Dava dilekçesinde özetle şirketin yapmış olduğu ticari faaliyetleri neticesinde işleri iyi gitmedi. Müşterilerinden de alacağını alamayınca kişilere ve bankalara borçlandı. Şirket yaşadığı ekonomik sıkıntılar nedeniyle borçlarını ödeyemez hale geldi denildi. Şirketin öz kaynağının bir milyon üç yüz otuz dört bin sekiz yüz doksan lira ekside olduğu bilgisine yer verilen dilekçesinin devamında şöyle denildi: Şirketin borcu mal varlığını aşmış durumda. Yapılan başvuru üzerine mahkeme ilk duruşma için yirmi sekiz Nisan'a gün verdi. Mahkemenin talep doğrultusunda iflas kararı vermesi durumunda şirketin varlıkları satılıp borçları ödenmeye çalışılacak.